Ay yoruldum. Anlayın işte gece ne zor geçti benim için.
Günaydın.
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 Kaçırdın Bihter. Nihal bizi kırdı geçirdi. <laughs> Baloyu canlandırdı. Vallahi gitmiş kadar oldum.
Çok güzel geçmiş anlaşılan.
Hem de nasıl?
Sen de çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Firdevs Hanım mezuniyet hediyesi gardırobumu yeniledi. Bundan sonra böyle.
Evet lütfen. Eski kıyafetlerini görmek istemiyorum artık. Değil mi Matmazel?
Çok güzel.
Hadi annem için bir daha baştan alıyoruz.
Ah.
Aman aman aman, yo hayır.
Aa.
Hadi çok acıktım, kahvaltımızı edelim. Tekneyle çıkacağız.
Hı hı. Sınav öncesi Nihal'e moral gezisi düzenledik.
Öyle mi? Çok güzel.
Bahçeye hazırlattım kahvaltıyı.
Hadi bakalım.
Resimleri gör Bihter. Harika çıkmış.
Bakacağım tabii.
Beşir tut düşüreceğim.
Dikkat et.